Kutsal Kitaba Göre Matta. Bölüm 27. Sabah olunca tüm başkâhinlerle halkın ihtiyarları İsa'yı öldürmek için aleyhinde danıştılar ve onu bağlayıp götürdüler ve onu Vali Pontus Pilatus'a teslim ettiler. O zaman onu ele veren Yahuda, onun mahkum edildiğini görünce pişman oldu ve 30 gümüşü başkâhinlere ve ihtiyarlara geri getirdi. "Ben suçsuz kanı ele vermekle günah işledim," dedi. Ve onlar, "Bundan bize ne? Onu sen düşün," dediler. Ve o, gümüş paraları tapınakta yere atıp oradan ayrıldı ve gidip kendini astı. Ve başkâhinler gümüş paraları alıp, "Bunları tapınağın hazinesine koymak yasal değildir. Çünkü kan pahasıdır," dediler. Ve danıştılar ve yabancıları gömmek için onlarla çömlekçinin tarlasını satın aldılar. Bunun için bu tarlaya bugüne dek kan tarlası denildi. O zaman Yeremya peygamber aracılığıyla söylenen şu söz yerine geldi. Ve İsrail çocuklarından olanların değer biçtikleri, pahası biçilmiş olan kişinin değerini 30 gümüşü aldılar. Ve Rabbin bana emrettiği gibi onları çömlekçinin tarlası için verdiler. Ve İsa valinin önünde durdu ve vali ona, "Sen Yahudilerin kralı mısın?" diye sordu. İsa da ona, "Sen söylüyorsun," dedi. Ve başkâhinlerle ihtiyarlar tarafından suçlandığında hiç cevap vermedi. O zaman Pilatus ona, "Sana karşı ne kadar şeyler tanıklık ettiklerini duymuyor musun?" dedi. Ve o ona hiçbir cevap vermedi. Öyle ki vali pek şaşırdı. Şimdi o bayramda vali, halkın istediği bir tutukluyu salıvermeyi adet edinmişti. Ve o zaman Barabbas adında ünlü bir tutukluları vardı. Bunun için bir araya toplandıkları zaman Pilatus onlara, "Kimi istiyorsunuz size salıvereyim? Barabbas'ı mı yoksa Mesih denilen İsa'yı mı?" dedi. Çünkü onu kıskançlıktan ötürü teslim ettiklerini biliyordu. Yargı kürsüsünde otururken karısı ona, "O adil adamla senin bir işin olmasın. Çünkü bugün rüyada onun yüzünden çok sıkıntı çektim," diye haber gönderdi. Ama başkâhinlerle ihtiyarlar Barabbas'ı isteyip İsa'yı helak etsinler diye kalabalığı kandırdı. Vali cevap verip onlara, "İkisinden hangisini istiyorsunuz? Size salıvereyim," dedi. Onlar da "Barabbas'ı," dedi. Pilatus onlara, "Öyleyse Mesih denen İsa'yı ne yapayım?" dedi. Onların hepsi, "Çarmıha gerilsin," dedi. Ve vali, "Neden? Ne kötülük yaptı ki?" dedi. Ama onlar, "Çarmıha gerilsin," diye daha çok bağırdı.
Pilatus hiçbir yarar sağlamadığını, tersine bir kargaşalık çıktığını görünce su aldı ve kalabalığın önünde ellerini yıkayıp, "Ben bu adil şahsın kanından suçsuzum. Bu işe siz bakın," dedi. O zaman tüm halk cevap verip, "Onun kanı bizim üzerimizde ve çocuklarımızın üzerinde olsun," dedi. O zaman onlara Barabbas'ı salıverdi ve İsa'yı kırbaçlattıktan sonra çarmıha gerilsin diye teslim etti. O zaman valinin askerleri İsa'yı saraya alıp tüm taburu başına topladı ve onu soyup üzerine al bir kaftan giydirdiler ve dikenlerden bir tac örüp başına koydular. Sağ eline de bir kamış verdiler ve önünde diz çöküp "Selam ey Yahudilerin kralı" diyerek onunla alay ettiler. Ve üzerine tükürdüler ve kamışı alıp başına vurdular. Ve onunla alay ettikten sonra kaftanı üzerinden çıkarıp ona kendi giysilerini giydirdiler ve onu çarmıha germeye götürdüler. Ve dışarıya çıkarlarken Simon adında Kireneli bir adam buldular. Onun çarmıhını taşısın diye onu zorladılar. Ve Golgota yani kafatası denilen yere geldiklerinde içmesi için ona ödle karışık sirke verdiler. Ve bunu tadınca içmek istemedi. Ve onu çarmıha gerdiler. Ve kura çekerek giysilerini paylaştılar. Bu peygamber tarafından söylenen yerine gelsin diye oldu. Giysilerimi aralarında paylaştılar ve kaftanım üzerine kura attılar. Ve oturup onu orada gözlediler. Ve başının üzerine "Yahudilerin kralı İsa budur" yazılı bir suç yaftası koydular. O zaman onunla birlikte iki hırsız çarmıha gerildi. Biri sağında ve öbürü solunda. Ve yanından geçenler başını sallayarak ona sövüyor ve "Sen tapınağı yıkıp 3 günde yeniden kuran, kurtar kendini. Eğer Allah'ın oğluysan çarmıhtan in" diyorlardı. Başkâhinler de yazıcılar ve ihtiyarlarla birlikte aynı şekilde onunla alay ederek "Başkalarını kurtardı, kendini kurtaramıyor" diyorlardı. Eğer İsrail'in kralıysa şimdi çarmıhtan aşağı insin ve ona iman ederiz. Allah'a güvendi. Eğer onu istiyorsa şimdi onu kurtarsın. Çünkü ben Allah'ın oğluyum, dedi. Onunla birlikte çarmıha gerilmiş olan hırsızlar da ona aynı şekilde hakaret etti. Şimdi 6. saatten 9. saate kadar tüm ülkenin üzerine karanlık çöktü ve 9. saate yakın İsa yüksek sesle, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Yani Allah'ım, Allah'ım, beni niçin terk ettin diye bağırdı. Orada duranların bazıları bunu işitince, "Bu adam İlyas'ı çağırıyor," dedi. Ve onlardan biri hemen koşup bir sünger aldı ve onu sirkeyle doldurup bir kamışa taktı ve ona içirdi. Diğerleri, "Bırak bakalım, İlyas onu kurtarmaya gelir mi?" dediler. İsa tekrar yüksek sesle bağırıp ruhunu teslim etti. Ve işte tapınağın perdesi yukarıdan aşağıya dek yırtılarak ikiye bölündü ve yer sarsıldı ve kayalar yarıldı ve mezarlar açıldı ve uyumuş olan kutsallardan birçoklarının bedenleri dirildi ve onun dirilişinden sonra mezarlardan çıkıp kutsal kente girdiler ve birçok kimseye göründüler. Şimdi yüzbaşı ve onunla birlikte İsa'yı gözleyenler, depremi ve olmuş olan şeyleri görünce pek çok korkarak, "Gerçekten bu Allah'ın oğluydu," dedi. Ve orada uzaktan bakan birçok kadın vardı. Bunlar İsa'yı Celile'den beri izlemiş, kendisine hizmet etmişti. Aralarında Mecdelli Meryem ve Yakup'la Yoses'in annesi Meryem ve Zebedi'nin çocuklarının annesi vardı. Akşam olunca Yusuf adında Arimatyalı zengin bir adam geldi. O da İsa'nın bir öğrencisiydi. Pilatus'a gidip İsa'nın cesedini istedi. O zaman Pilatus cesedin verilmesini emretti. Ve Yusuf cesedi alınca onu temiz bir keten beze sardı ve kayaya oymuş olduğu kendi yeni mezarına yatırdı ve mezarın kapısına büyük bir taş yuvarlayıp oradan ayrıldı. Ve Mecdelli Meryem'le öbür Meryem orada, mezarın karşısında oturuyorlardı. Şimdi ertesi gün, yani hazırlık günü sonrası başkâhinlerle Ferisiler Pilatus'un yanına toplanarak, "Efendi," dediler, "o aldatıcının daha yaşarken 3 gün sonra dirileceğim dediğini hatırlıyoruz. Onun için emret ki 3. güne dek mezar güvenlik altına alınsın. Yoksa öğrencileri geceleyin gelip onu çalar ve halka o ölüler arasından dirildi der. Böylece son aldatış ilkinden beter olur." Pilatus onlara, "Kolcularınız var," dedi. "Gidin bildiğiniz gibi onu güvenlik altına alın." Böylece gittiler ve mezarı güvenlik altına aldılar. Taşı mühürleyip kolcuları görev başına diktiler.